Şimdi size tek bir soru soracağım. Çocuğunuz dersin başına oturuyor ama 10 dakika sonra sıkıldım mı diyor? Bir şey anlatıyorsunuz. Az sonra aynı soruyu tekrar mı soruyor? Dikkati çabuk dağılıyor, unutkanlık arttı, eskiden daha iyiydi diye içinizden geçiriyor musunuz? Peki ya mesele zeka değilse? Peki ya mesele her gün masum sandığımız bir tabakta, bir şişede, bir pakette gizliyse? Çünkü bazı yiyecekler var. Bir anda hastalık yapmıyor, ateş çıkarmıyor, ertesi gün hasta etmiyor. Ama aylar içinde öğrenme, hafıza ve dikkat sistemlerini yavaşlatabilecek mekanizmaları tetikleyebiliyor. Üstelik en tehlikelisi şu. Bu yiyecekler evde ödül gibi kullanılıyor. Çocuk ağlayınca susturuyor. Ders çalışsın diye veriliyor, bir şey olmaz diye alıştırılıyor. Ve sonra bir gün ebeveynler şunu söylüyor. Çocuk zeki ama odaklanamıyor. Sanki potansiyeli kapanmış gibi. İşte bugün bunu konuşacağız. Korkutucu, kesin, iddialı cümlelerle değil. Bilimin daha doğru diliyle. Bazı beslenme alışkanlıkları, özellikle çocuklarda dikkat, öğrenme, hafıza ve davranış kontrolü üzerinde olumsuz etkilere sahip olabilir. Bu videonun sonunda size bir yasak listesi değil, evde uygulanabilir bir mini plan vereceğim. Çünkü amaç savaşmak değil, sürdürülebilir bir sistem kurmak. Önce çerçeveyi doğru kuralım. Zeka geriliği tıpta ayrı bir tanıdır ve çoğu zaman genetik faktörler, doğum öncesi ya da sonrası süreçler gibi çok daha farklı nedenlerle ilişkilidir. Bizim günlük hayatta konuştuğumuz konu ise genelde şudur: çocuğun odak süresi, öğrenme hızı, hafıza gücü, duygusal dayanıklılığı ve zihinsel performansı. Yani beyin tam kapasite çalışıyor mu yoksa önünde bir sis perdesi mi var? Şimdi anlatacağım 5 başlık. Bilimsel veriler ışığında özellikle yüksek ve sık tüketimde bu alanları olumsuz etkileyebilecek riskler barındırır. Ama unutmayın, her çocuk aynı değildir. Genetik, uyku, hareket, ekran süresi, stres hepsi bu denklemin bir parçası. Beslenme ise bu tablonun en güçlü parçalarından biri. Birinci sırada şekerli içecekler ve gizli şeker, özellikle fruktoz şurupları. Bakın, şeker konusu sadece kilo aldırır meselesi değil. Özellikle sıvı halde alınan şeker, yani kola, aromalı içecekler, enerji içecekleri, paketli meyve suları kan şekerini çok hızlı yükseltir. Ardından da çok hızlı düşürür. Bu dalgalanma bazı çocuklarda huzursuzluk, ani acıkma, sinirlilik ve odak kaybı gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Bazı araştırmalar yüksek şekerli beslenmenin uzun vadede öğrenme ve hafıza sistemlerini dolaylı yollardan etkileyebileceğini gösteriyor. Burada kritik nokta bir kere değil, alışkanlık. Her gün, her gün, her gün. Sık şeker tüketimi beynin ödül sistemini de yönetir hale gelebilir. Çocuk normal keyiften daha az tatmin olur ve daha güçlü uyaranlar ister. Bu da motivasyon ve dikkat üzerinde baskı oluşturabilir. Peki evde en etkili hamle ne? Sıvı şekeri kesmek. Evde kola, aromalı içecek, paketli meyve suyu yoksa tartışmada azalır.
İkinci sırada trans yağlar ve endüstriyel yağ tuzakları. Beyin dediğimiz organın yapısında yağlar çok önemli bir yer tutar. Ama her yağ aynı değildir. Trans yağlar ve ağır işlenmiş yağlar damar sağlığı ve metabolizma üzerinden olumsuz etkilerle anılır. Peki trans yağ en çok nerede? Uzun raf ömrü olan paketli bisküviler, krakerler, bazı hazır hamur işleri, defalarca kullanılan kızartma yağları ve bazı hazır soslar. Ebeveyn için en pratik yöntem etikete bakmaktır. Kısmen hidrojene, hidrojene, margarin gibi ifadeler görüyorsanız bir adım geri çekilin. Amaç mükemmel olmak değil, maruziyeti azaltmak. Üçüncü sırada ultra işlenmiş gıdalar ve fast food düzeni. Fast food sadece hamburger değildir. Bir ürünün içindekiler listesi uzadıkça ve anlaşılmaz maddeler arttıkça o ürün genelde ultra işlenmiş tarafa kayar. Bu gıdalar liften fakirdir, doyduğunuzu hissettirmez ve kısa süre sonra yeniden acıktırır. Ayrıca bağırsak düzenini zorlar. Bugün bilim dünyasında bağırsak beyin ekseni çok konuşuluyor. Lif az, ultra işlenmiş gıda çok olduğunda bazı çocuklarda şişkinlik, uyku düzensizliği, gün içinde yorgunluk gibi zincirleme sorunlar görülebilir ve bu sorunların her biri dolaylı olarak dikkat ve öğrenme performansını etkileyebilir. Özellikle salam, sosis, nugget gibi işlenmiş etler sık tüketiliyorsa haftada kaç kez sorusu çok önemlidir. Sıklığı azaltmak ve evde alternatifler üretmek en sürdürülebilir yöntemdir. Örneğin fırında patates, yanında yoğurtlu sos ve ev yapımı köfte. Çocuk yine sevdiği hissi yaşar ama içerik kontrolü sizde olur. Dördüncüsü, aşırı tuz. Tuzun adı, rengi, pazarlaması, bunlar sizi aldatmasın. Aşırı tuz tüketimi damar sağlığını zorlar. Damar sağlığı bozulduğunda beyin kan akımı da etkilenebilir. Ama çocuklarda tuzun daha kritik bir yönü var. Küçük yaşta çok tuzlu tatlara alışan bir çocuk doğal gıdayı tatsız bulur. Peynir yetmez, zeytin yetmez, ev yemeğini beğenmez. Bu da çocuğu daha çok paketli ve işlenmiş ürünlere iter. Ne yapacağız? Birincisi, tuzluğu masadan kaldırın. İkincisi, paketli ürünlerdeki tuza dikkat edin. Üçüncüsü, lezzeti tuzla değil, limonla, baharatla, yoğurtla, sarımsakla, zeytinyağıyla kurun. Damağın yeniden ayarlanması genelde 2-3 haftayı bulur. Bu süreçte sabır çok önemli. Beşinci sırada yapay tatlandırıcılar ve şekersiz eşittir sınırsız algısı. Bu konu hassas. Bazı tatlandırıcılar belirli sınırlar içinde güvenli kabul ediliyor. Ama diğer yandan bazı çalışmalar bu tatlandırıcıların bağırsak florası ve iştah düzeni üzerinde istenmeyen etkileri olabileceğini tartışıyor. Burada ebeveynin dikkat etmesi gereken şey şu. Çocuğun hayatında tatlı tat eğitimini bitirmeden sadece şekeri şekersiz ürünlerle değiştirmek davranışsal olarak tatlı arayışını sürdürür. Bu nedenle hedef çocuğu daha doğal tatlara yeniden alıştırmak olmalı. Su, ev yapımı ayran, yoğurt, sade içecekler önceliğiniz olsun.
Şimdi şunu özellikle söylemek zorundayım. Bir çocukta odak problemi varsa sadece tabağa bakmak yetmez. Uyku düzensizse, ekran süresi yüksekse, hareket azsa, stres fazlaysa beyin zaten alarm verir. O yüzden bu videonun amacı suçlu bulmak değil, sistemi düzeltmek. Şimdi size evde uygulanabilir o mini planı veriyorum. Bu bir yasak listesi değil, beyin dostu bir ev rutini. 1. Haftanın 5 günü şekerli içecek yok kuralı koyun, evde bulunmasın. 2. Paketli atıştırmalıkları azaltın. Yerine evde ceviz, badem, meyve, yoğurt gibi seçenekleri hazır tutun. 3. Haftada en az 3 gün akşam yemeğinde tabağa bir renk ekleyin. Yeşil salata, brokoli, havuç. Lif artınca bağırsak rahatlar. 4. Tuzluğu masadan kaldırın. Lezzeti baharatla, limonla, zeytinyağıyla kurun. 5. Kahvaltıda protein ve lif dengesini kurun. Yumurta, peynir, zeytin, tam tahıllı ekmek, sebze. 6. Ödülü yiyecekten çıkarın. Ödül bir aktivite olsun. Parka gitmek, oyun oynamak, birlikte vakit geçirmek. Son bir cümle. Beyin bir günde bozulmaz. Ama beyin her gün yapılan küçük hatalarla yavaşlayabilir. Aynı şekilde her gün yapılan küçük iyiliklerle güçlenir. Bugün anlattığım 5 başlık bir korku listesi değil, bir farkındalık listesi. Yorumlara yazın. Çocuğunuzda en çok hangi konuda zorlanıyorsunuz? Dikkat mi, uyku mu, yoksa beslenme mi? En çok gelen yorumlara göre bu serinin devamını hazırlayacağım. Kendinize iyi bakın.